Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının beşinde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde bir giriş kampanyası hakkında bilgilerle beraber karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami yılbaşı kampanyası getirdi. Bu yılbaşı kampanyası ile bizlere harika ödüller, harika etkinlikler getirdi. E peki bir giriş kampanyası getirdi mi? Getirmedi. sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanya hakkında da bilgilerimiz gelecektir. Pusta kalın derim. Şimdi festival sezon kampanyasında bizlere verilen ödülleri zaten biliyorsunuz. Bunları dile getirmemize gerek yok. Ama şu şekilde baktığımızda da ne diyor? Festival sezon kampanyası ile yeni yıl dönemi kutlayın. Kampanya dönemi boyunca etkinlik ödülü ve giriş bonusu alarak Epic Euro Clubs özel oyuncu listesi için toplam yirmi altı tesadüfi anlaşma kazanın. Hedef ödülü olarak bir e, seçmeli sözleşme kazanmak için bu tesadüfü, şimdi gidelim. E, hedef ödülü olarak bu seçmeli sözleşme kazanmak için bu tesadüfi anlaşmaları belirli sayıda kullanın. Ardından Epic Euro Kulüp içerisinde yer alan destansı oyuncu seçmek ve onunla sözleşme imzalamak için bu seçmeleri sözleşmeyi kullanın. Favori yıldız oyuncularınızı kadronuza ekleyin. Neşe ve sevinç dolu bir yılbaşı dönemi sizinle olsun. Yani garanti beş tane Epic ismin yer aldığı bir tane top açılım getirmiş. Yeni bir etkinlikti, yeni bir güzel kampanyaydı. Bunu da görmek sevindirdi açıkçası. Şimdi kampanyada bizlere verilen hediyelerimiz şu şekildeydi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Ama kampanyanın dönemi on dokuz Aralık ve iki Ocak arasında. iki Ocak'tan da on altı Ocak'a kadar da ikinci turumuz var. Bakın bunu söylüyorum arkadaşlar. İkinci turu etkinliğimiz var. Ücretsiz tesadüf anlaşmalar diyor. Bakın ücretsiz tesadüf anlaşmaları da çok soran kardeşlerimiz olmuş. Bunu da belirteyim. Destansı ya da Showtime oyuncular içeren kampanya dönemi boyunca geçerli olan her özel oyuncu listesi bir tesadüf anlaşmalı diyor. Bu aşağıdaki dönem boyunca mevcut olacak olan tüm özel oyuncu listesi için geçerlidir. on dokuz Aralık on üç Ocak arasında geçerliymiş. Bunu da belirtelim. Şimdi çoğu kardeşimiz demiş ki abi oylama kısmından bedava bir şekilde e, iki bin yirmi beş futbol parasının bu fırsatı nasıl kazanırız bunu söyleyelim.
Arkadaşlar ikinci tema e, en çok hangi üyeyi istiyorsanız diyor. Şimdi oy verin, bir pozisyon antrenmanı programı kazanın diyor. Şimdi pozisyon antrenmanı programının yanında da arkadaşlar elli bin şanslı kullanıcıya, yani elli bin kişiye, herhalde bir dünya genel olması lazım arkadaşlar elli bin kişi. Ya da Türkiye sunucusu olursa bizler için daha şanslı olur. iki bin yirmi beş eFootball parası alacak diyor. Şimdi eskiden iki bin yirmi beş eFootball parası neden dağıtılmış? Bunun anlamı da ne? Zaten biliyorsunuz, her videomuzda da dile getiriyoruz. Hangi yıla giriyorsak o yılın e, tarihi kadar, o yılın sayısı kadar arkadaşlar eFootball parası dağıtıyordu. Lakin eskiden mobile vermiyordu bile arkadaşlar bu kampanyayı. Sadece ve sadece konsola veriyordu. Şimdi mobilde yararlanması çok iyi oldu. Peki mobil nasıl yararlandı? Mobil ve konsolun, Xbox'ın her neyse arkadaşlar e, sunucular birleşti. Ve bu noktadan da bizler de iki bin yirmi beş eFootball parasını yararlanıyoruz. Ama hepimiz değil tabii ki de elli bin şanslı kişi. E peki bizler bu elli bin şanslı kişinin arasına nasıl girebiliriz? Çünkü bir rekabet yok, sadece oy veriyoruz. Ne kadar çok oy verirseniz kazanma şansınız o kadar çok artar. Bakın aynı bizim çekilişimiz gibi arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Videomuzun başında gördünüz. Görmeyenler için, anlayamayanlar için tekrardan dile getiriyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Ee, Konami tarafından da iki bin yirmi beş futbol parası bir çekiliş var demek ki. Bizlerde de iki, iki kardeşimize yani dört bin iki yüz altmış futbol parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Peki, kendi duyurumuzu yapmış olduk. Lakin Konami tarafından arkadaşlar iki bin yirmi beş futbol parası hakkında bilgilerimizden ne diye soracak olursanız, Aralığın on dokuzunda başlayıp Ocağın yirmi altısında arkadaşlar birinci tur kampanya dönemi sonu, pardon Aralığın yirmi altısında sona eriyor. İlkimiz sona erdi. İkinciyi kaçırtmayın derim. İkinci turda arkadaşlar hemen oy verin. yirmi altısında başlayacak Ocağın ikisi. Ocağın ikisinde bitecek arkadaşlar. Ocağın ikisinde tekrardan başlayacak. Ocağın dokuzu, Ocağın dokuzunda başlayacak. Ocağın on altısında devam edecek. Yani bu bla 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 devam ediyor. Şimdi git oy ver kısmından tıklıyoruz. Bizler oyumuzu zaten gerçekleştirmiştik. Buradan arkadaşlar oyumuzu veriyoruz. Biz pozisyon antrenman programını görüyorsunuz zaten. Bu şekilde müsabaka programları var. O yirmi altı Aralık ve iki Ocak arasında mevcut oylar etkinlik dönemi boyunca sadece bir kez oy verebilirsiniz. E, pozisyon antrenmanı programı vesaire. Şimdi buradan oylarımızı vereceksiniz. Elinizden geldiği kadarıyla yani farklı farklı şeylere oy verirsiniz ve daha bir şekilde iki bin yirmi beş futbol parasını hızlı bir şekilde sizler de kazanmış olursunuz. Bunu da belirtelim.
Bu noktada ee, şöyle sözleşmelerimize tıklayalım. Sözleşmelerden de arkadaşlar hala bedava bir şekilde epik kazanmayan var mı? Chat'e yazsın bakalım. Şimdi buralardan top açma hakkımız varmış. Ben buralardan top açımı yapmayacağım. Şimdi bir tane Drogba var. Drogba paketimiz var. Bakın bu sözleşmelerden top açılımı yaptınız mı? Haydi bismillahirrahmanirrahim dedim. Abi hızlı bir şekilde açtık. Ver artık bizi şu Drogba'yı. Drogba'yı ver, sen de kurtul, bizler de kurtulalım. Konami. Abi sarı mı? Sarı mı? Nerede? Tam istediğimiz oyuncu gelecek işte. yetmişlik bir oyuncu gelecek. Bizim en sevdiğimiz oyuncu. Drogba'yı istemiyoruz, biz oyuncu istiyoruz. Abi bu ne Konami ya? Avşar geldi, Avşar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde de bir giriş kampanyası var. Sizler de arkadaşlar bu kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Sizler de hızlı bir şekilde etkinliklerimizden yararlanabilirsiniz. Ee, bunu da belirtmek istedim. Sizlerin aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız, sıkıntı yaşamış olduğunuz noktalar varsa yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım ben de. Bu noktada hemen hızlı bir şekilde geçelim bunu da. Hemen şöyle arkadaşlar, madem açtık. E, battı gemi yan gider mi derler, bir şey derler ya işte. Hepsini açalım abi. Dediğim gibi arkadaşlar her akşam canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımıza hepinizi beklerim. Güzel yayınlarımız oluyor. Aktif yayınlarımız oluyor. Ee, sizlerin o efsane kadrolarınızı yorumluyorum. Sizlerle beraber sohbetler, maçlar, top açılımları yapıyorum. Hepinizi beklerim. Ee, gelen kardeşlerimize de çok çok teşekkür ederim. Ee, diyeceklerim de buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmışsınızdır. Elimden geldiği kadarıyla günlük iki video, üç video canlı yayın olmak üzere ilerliyoruz. Ee, destekleriniz için, bizlere vermiş olduğunuz kampanyalar için vesaire çok teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda, bir sonraki kampanyalarda, bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.